Ekonomiden memnun musunuz?
Ekonomiden mi? Vallahi şu anda ekonomi diplerde gidiyoruz. Ben tır şoförü olarak yani uluslararası çalışmışlığım var 10 yıl. Hani Avrupa falan bizi kıskanıyor ya. Yok öyle bir şey ya. Yok.
Neden abi?
Neden abi? Avrupa'da bir ekmek 1 euro, adama soruyorsun 10 TL diyor. Lan oğlum adamın aldığı euro maaş. Benim burada adam bir maaşla askeri maaşıyla 1500 liraya E200 Mercedes alabiliyor. Ben burada E200 Mercedes almak için 400-300 milyar ödemem lazım. Asgari ücret kaç para? 300 lira. Ev kirası kaç para? 1000 lira. Bak o da 1+1 yani. Orada Paşa'da, Zeytinburnu'nda falan filan ha, buralar.
Uzak yerler.
Ya, yani hani Endonezya'da hani abi Suriye falanlardaysın yani. Gidip zengin yerde oturamazsın. Ekonomi falan çökmüş zaten, bitmişiz şu anda.
Peki biz soruyoruz şimdi, bazı gurbetçiler geliyor. Diyorlar ki ya Türkiye uçmuş, Türkiye süper falan diyor.
Ya onun sonra diyeceksin ki biz oraya tırla gidiyorduk 34 plaka, o toprağım hoş geldin filan. O kadar seviyorsan bu vatana geri gelin kardeşim. Yani orada alıyorsun 5000 euro, buraya bir geliyorsun oluyor sana 30 milyar. Hani altında Porsche'lar var, şeyler, Mercedes'ler var. Ben onun alacağı arabayı almam için 30 yıl hiç yemeden çalışmam lazım. Doğru mu? Yani ya da
Yedi. Tayyip'in damadı yedi.
Damadı yedi.
Evet.
yani kredi çeksem, bak diyorum ya Avrupa'yı gezdim. Oradaki 10 milyarlık, bak şimdi 10 milyarlık araba Türkiye geliyor 100 milyar.
Memleketi
Araba üreteceğiz. Ne üreteceksin lan? Arabası üretenden daha fazla para kazanıyorsun zaten.
Daha fazla vergiler.
Niye üreteceksin arabayı kardeşim? Üretmezsin ki. Böyle bir sistem yok zaten. Özel tüketim vergisi var. Özel tüketim vergisinin vergisi var. Ulan verginin vergisi olur mu diye sorarlar önce bir adama ya. He, vergi koymuşsun. Okey eyvallah. Verginin üstüne bir de vergi koymuşsun. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu diye sorarlar adama. Yani ekonomi uçtu diyorlar. Geçim. Ya bak benim çocuğum, eşim orada. Ya çek. Onlara soracaksın. Evi geçindirenler onlar yani, anladın mı? Ona soracaksın. Bir mutfak masrafı, bir yağ, bir pazara, bir kalıp peynir olmuş 50 lira, 50 lira peynir bu. Ben Trakyalıyım bak ha. Ezine peyniri inekten çıkıyor bu süt ha. Şeyi üretmiyorsun hani, bir üretimin yok, anladın mı demek istedim, hani bir maliyetin yok o süte. 50 lira olur mu lan bir peynir? Yağ olmuş 80 lira.
En temel gıda maddesi.
Yani temel gıda, yani hiçbir şey yapmasan sabah kahvaltısı bir peynir zeytinle karnını yatıştırıp geçebilirdin değil mi? Ama nerede geçeceksin?
Etin kilosu olmuş 70 lira.
Ya bak aynı ben yurt dışında bak işte eti alıyordum.
Etin kilosu.
Hani Yunan'da, Alman'da Türk mahalleleri, semtleri var Almanya'da falan filan. Köyleri, bakkalları var. 3 euro. Gelmiş bana Avrupa falan et pahalı. Ulan 3 euro kuşbaşı et lan, 3 euro. Yani 3 TL oranın parası. Heh, oranın para birimine göre 3 TL bizim para birimimize göre. Sonra bizim ülke uçtu. Ya nereye uçuyor? Uçanlar belli. Uçanlar belli. Bize hep Seiko 5 kol saati. Anladın mı? Sen öyle kardeşim yani. Sen amelesin, tamam mı? Eskiden bir zengin orta taban vardı. Şimdi tabanın tabanı zengini zengini var. Orta kalmadı.
Aradaki uçurum çok mu açıldı?
Açık da uçurum ne? Everest oldu kardeşim. Adamlar kendi yanlışın. Sen adamımsan tamam benim sen. Gel koçum yürü bakayım dostunum diyorlar. Sen amelesin. Ben tır şoförüyüm şu anda. Yurt dışını bıraktım. Eşim istemediği için. 13 saat direksiyon sallıyorum bak. 13 saat. Normal tako süremiz 9 saat bizim.
Zonguldak'a gidiyorum geliyorum 800 kilometre yol 65 lira hacıra veriyor bana. Zaten bir lokantaya gitsen hafiften karnım doydu desen 35 lira bak. Bir sigara alsan 15 lira, 45 lira. Ben 20 liraya çalışmış oluyorum. 20 liraya çalışmış oluyorum. 3000 lira sabit maaşım var. Bu mu şimdi? Beni işe alırken ne diyorsun? Ağır iş statüsünde rapor al gel bana diyorsun değil mi? Bana asgari ücret veriyorsun. Bu ne periz, bu ne lahana turşusu lan? Yani bir fabrikaya girsen, çalışsan daha mantıklısın, daha rahatsın kardeşim. Cumartesi pazarım var, servisim var, mesaim var, öğle yemeğim var, akşam yemeğim var. Yani insanları o kadar zorluyorlar ki bir şeye. Hani şimdi 8 ay yatmışlığım var bedavadan, o yatarı yatara koyarız artık tutuklanırsak, anladın mı? Yani hala Yargıtay'da istinatta.
Gelirler sabit diyorsunuz. Bir taraftan da giderler sürekli artıyor, zam geliyor.
Ya zam,
Aynı şekilde dolar da bugün yeni rekorlar kırdı. Yani bu demek ki yeni zamlar gelecek.
ya dolar, euroyu sayma. Sorsan onunla mı maaş alıyorsun derler. Ama Türkiye'ye giren ithalat, ihracat, üretimin hiçbir şeyi yok kardeşim. Bak ne diyorum, uluslararası çalışmışım. Nakliye yapmışım ben bu ülkeye, anladın mı? Yıllarca 10 yıl, 12 yıl. Neyi üretiyorsun kardeşim? Senin ülkene giren şu mikrofon bile euro dolar üzerinden giriyor kardeşim. Bana gelmiş cebindeki telefona bak diyor. Ulan tırrik derler adama. Bak tırrik derler. Ben o telefonu 24 ay taksitle almışım lan. 24 ay taksitle almışım. Gördün çelik. Bak fotoğraf çektim, kalkanla koruyorum telefonu, anladın mı? Kırılmasın.
O kadar değerli yani.
Ödeyemeyeceğim. Yani ödeyemeyeceğim çünkü imkan yok kardeşim. Seni standartlara koymuşlar. Aldığın 3-4 milyar maaş, yaşayacaksın, şükredeceksin. Lan şükredeceksin. Herkes şükretsin. Niye millet adam Mercedes Maybach'le geziyordu? Ben gezemiyorum kardeşim. Niye benim Maybach'im yok? O niye şükretmiyor? O niye garibana dağıtmıyor? Götürdükleri parayı yardım yapacaklarına bu gariban insanlara, yani asgari ücretle geçinenlere sadece %5 yapsalar herkes rahatlar. Benim ülkemde bir sürü aç var. Gidiyorsun Endonezya'ya, Afrika'ya, mızrakla çalışanlara yardım yapıyorum. Bana ne lan onlar? Bir dünyada Müslüman ülkesi biz miyiz? Türkiye mi yani? İran var, Irak var, Arabistan var, Özbekistan var. Yok mu kardeşim? Alıyorsun Suriyeli'yi şuraya. Abi ben Suriye, abi sen Suriye, al geçin. Ona yapacağın yardımı kendi vatandaşına, halkına yap. Bu TC vatandaşı, hepimiz Türk'üz. Kardeş ayrım yok yani, anladın mı demek istedim? Ayrım olsa benim eşim Kars Digorlu, ben Trakyalıyım he. Harita kapatınca birbirini buluyor ha. 1750 kilometre aramız. Düşmanlığımız yok. He, hepimiz kardeşiz, dostuz. Ben bu Çanakkale'ye gittim de tüylerim dikeliyor. Orada 15 yaşında Kürdü, Çerkezi, Lazı herkesi var. Bu topraklar hep satıldı boşu boşuna. O zaman o adamlar niye öldü orada? Kardeşim niye sorarlar birinci soru. O adamlar niye öldü o yoklukta? O zaman onlar da verselerdi altını. Al baba hadi sen de git. Al toprağı deselerdi. Demiyorlar. Şimdi niye satıyorsun? Niye başkalarına yardım ediyorsun? Kendi vatandaşın açken hani kendi ümmeti diyorlar ya bütün Allah. Onlar gelmeden önce Müslümanlık yoktu bizde. Yaprakla geziyorduk böyle. Anladın mı? Onlar yokken hani Müslüman tokken ben aç yatamam hesabıydı. Ne oldu? Herkes aç ulan. Kimse akşam yemeği yemiyor yatma. Kahve yapıyorlar, aman aman öbürü kahveyi yapmayalım, ertesi güne kalsın. Yemeği pişiriyor. Ertesi gün ne yeriz diyor. Anladın mı? Ha bak yani ekonomiyi geçinen insanlara soracaksın.
2 lira.
Bayanlara soracağım bu ekonomiyi reis. Anladın mı? Ha biz çalışan amele takımıyız, tamam mı? Bunu hani seni diyor ki bu paraya çalışacaksın kardeşim. İşine gelmiyorsa git. Öbür tarafta aynı.
Sen herkesi standartlamışsın yani. Sen şükret, devam et, hadi Allah.
Şimdi dün Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki dolar altınınızı bozdurun dedi. Yani vatandaşa <laughs> yastık
<laughs> Şimdi <laughs>
Şey yok kardeşim.
yok mu, kalmadı mı?
teyze ne diyor?
Yok, nereden olsun?
Yastık mı kaldı? Ya, yanlış anlama.
Damadı yedi, damadı.
Yanlış anlama, milletin hani hepimizin yani hepimiz geçiniyoruz. Yani götünde don kalmadı yani kardeşim. Millet 5 liralık don giyiyor. Öbürküler giyiyor 200 milyonluk don yani, arayı farkı çıkar. Anladın mı demek istediğimi?
Pudra şekeriyle.
Niye? Pudra şeker. Ben de geçen gün börekçiye gittim. Değişik verdiler bana böyle küt böreğini, anladın mı? Şaşırdım, ne oluyor reis dedim yani, anladın mı? Bundan sonra böyle dediler. Yani insanlar, bir insan o adam şimdi küt böreği dediğimiz hani şeyi dediğimiz pudra şekeri, adamın altındaki arabaya bak, 3 trilyon. 3 trilyon. Bunun yıllık vergisi 500 milyar. Bak vergi. Vergi bu ülkenin aldığı vergi yani. Vergi. Bu adam bu parayı o yaşta nereden buldu? Ben 40 yaşındayım. Bak saçım sakalım her yerim beyazladı lan, saçım döküldü ya. Yani niye mücadele veriyorsun, anladın mı? Strese giriyorsun, sıkıntı. Yani bak eşim çocuğum da burada yani, birlikte geziyoruz. Bu çocuk benden bir oyuncak istediği zaman bir oyuncak olmuş 400 lira kardeşim. Ama alabiliyorum yani. Kendimden kısıp fedakarlık edip misal veriyorum. Bir pakete çocuğuma veriyorum. Ama eskiden öyle miydi? Bir kişi çalışıp 10 kişiye bakıyordu. Şimdi ne yapıyorlar? Evde 4-5 kişi çalışıp bir kişiye bakmaya uğraşıyor kardeşim. Ekonomiyi bitirdiler. Benim babam şasiciydi ya, tamirciydi ya Zeytinburnu'nda. Hep her şeyimizde vardı Allah'a çok şükür. Arabamız vardı, tatile gidiyorduk. Şimdi tatil bize lüks. Hadi git tatile. Sadece gittin 2000 lira konaklamaya verdin. Yeme içme. Ya en basiti yağ yiyeceksin.
Tatili geçtim, memlekete gidemiyor herhalde vatandaş.
Ya memleketi yiyeyim kardeşim, otobüs bileti olmuş kaç para ya? Mazot olmuş 7 lira 8 lira. Ben kapıdan mazot aldığım için biliyorum. Orada 1,5 liraya 2 liraya verilebiliyorsa o mazot, anladın mı, vergisiz. O tırcıya falan bize yani verilebiliyorsa. Evet. Demek ki bu çiftçine, vatandaşına, halkına da verebilirsin yani bunu vergisiz. Çünkü tırcısın, gidiyorsun kardeşim Opet'e veriyorsun beyannameni, sana 2 liraya mazotu verebiliyor. Demek ki vergi alamıyorsun.
Yani o zaman siz kısaca şunu söylüyorsunuz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği dolarınızı altınınızı bozdurun çağrısına bir şey kalmadı.
Ya kimse de kalmadı kardeşim. Ne doları ne altından bahsediyorsun ya. Kimde dolar var? Şurada çevirelim bakalım. Kimde dolar altın var ya? Bir çevirelim şurada bak kaç yüz kişi var ya. Gel bir çevirelim, silkeleyelim yani insanları. Çıkar ulan doların altını. Lan derler yürü git, bir de bizi döverler orada. Ağzımızı burnumuzu kırar. Kimse de bir şey kalmadı. Kenarda birikmiş kalmadı insanlar. Bak insanlar şu anda hani düşse yarını çıkaracak parası kalmamış insanların. Hepimiz için geçerli çünkü bu asgari ücretle çalışanlar için. Anladın mı? İnsanları zorluğa tabi tutuyorlar. Hani sen burada çalış kardeşim, bu nasılsın yani, anladın mı? Bunun üstüne çıkma. Ya kardeşim tamam çıkma da benim sana verdiğim vergiler su, elektrik diyorsun, geri dönecek diyorsun. Bak köprü kullanın, o tırları zorunlu yaptılar köprüyü. Yemin ediyorum Akçakoca'dan Hendek arası İstanbul'a git gel tır 1000 lira, 1000 lira, 1 milyar.
Köprü geçiş ücreti.
Köprü geçiş ücreti 400 lira. Geri dönüşü 165 lira. Bak arada çektikleri de var o, hani disko topu gibi ötüyor o GS. Dıt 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 dıt. O arada girenler de var. 1000 lira.
Şimdi benim tırım olsa bir lastik olmuş 3 milyar. Nakliyeyi kaç para alacağım? Kaç para köprüden geçeceğim? Bir de zorunlu yaptın o köprüyü yani. Mecbursun. 1,5 saat o araba bak 1,5 saat oradan boşa dönüyor, yakıt yakıyor. Yakıt 7 lira olmuş he. O tır, bu tır 100 kilometrede 40 litre mazot yakıyor. Sen oradan 1,5 saatte geliyorsun. Öbür tarafta 20 kilometre ama FSM'den gelsen. Niye? İnsanları zorluyorsun yani, mecbur kılıyorsun. Mecbur kılmak zorunda kalıyorsun, anladın mı? Sen benden vergi alıyorsun zaten kardeşim. Bu köprü yolu yapmak zorunda değil misin bana? Hani hizmet için almıyor mu bu vergiyi? Niye alıyorsun benim maaşım kadar benden vergiyi? Bunun için alıyorsun. Yapıyorsun yolu. Kendin yapmıyorsun zaten. İtalyanlar yapıyor.
Kamu hizmeti olması lazım.
Ha, İtalyanlar yapıyor. Bir de 1000 lira para alıyorsun. Öbür Yavuz Sultan Selim 1000 lira alıyorsun. Fatih Sultan Mehmet Boğaziçi'nden niye 24 liraya 30 liraya geçiyor? Bu köprü değil mi lan? Bu aynı malzemeden kullanılmadı mı? Yani bu işin içindeyiz yani. Aynı malzeme kardeşim, ne değişti yani? Niye insanları gebe bırakıyorsun, mecbur bırakıyorsun? Hem vergini alıyorsun benden, hizmet vereceğim diye sana. Doğru mu? Sen bana bu parayı ver kardeşim, sana ben bir hizmeti sunacağım diyorsun. Ama parayı alıyorsun. Hadi bir daha para ver. Ne? O parayı yedik biz be ya.
Bu millet nankör.
Ya yapma be. <laughs> Yani insanlar gebe kalıyor, gebe. Mecbursun, mecbur kılıyor diyorum ya. Eskiden bir zengin orta alt vardı, şimdi o yok. Altın altı var, üstün üstü var. O adamlar kral, Allah Allah diyenler, yani biz Allah demiyoruz. Şükret. Kardeşim şükret de sen ne bir şükret lan? Hani sen bana veriyorsun talkımı, kendini yutuyorsun salkımı kardeşim, bu böyle olmaz ki yani.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Ne demek kardeşim?
Bir de ablaya soralım.
Hakkınızı helal edin.
Burada sizi dinledi.
Konuşursam çok kötü konuşurum.
Konuş teyze.
Abla nasıl görüyorsunuz? Ekonomi nasıl sizce? Geçinmek nasıl?
Geçinmek çok zor. Doğalgaz çıkmış şu fiyat. Bir doğalgaz şeyi geliyor 500, 750.
Faturalar geliyor.
He, faturalar.
Yakabiliyor musunuz rahat rahat doğalgazı?
Yok ya, nerede yakalım?
Açamıyorsunuz.
Battaniyelerin altında oturuyoruz. Yiyecek paramız yok mu yakalım?
Peki neden böyle oldu sizce?
Neden böyle oldu? Tayyip'in şeyleri.
Yapamıyorlar.
Damadına yedirdi.
Damadını yedi.
He, damadı yedi.
128 milyar dolar kayıp diye konuşuluyor. Ne düşünüyorsunuz?
Ne konuşacağım düşünebilirim ki? Yedirdi işte, kümüllere gitti.
Peki şimdi dolar yükseliyor. Altınınızı, dolarınızı bozdurun diyorlar. Kaldı mı altın dolar?
Altın dolar nerede? Nerede? Yemeye para bulamayık, altını doları nereden alak?
Peki.
Vallahi.
Peki. Çok sağ olun.
Öyle.
Teşekkür ederim.
Hadi sağ olun.
Sağ olun.
Ama o damadı zıkkım yesin, zehir ye. Ha ha.
Sağ olun. Teşekkürler.
Aynen. Hangi kanalda çıkacak?
Sağ olun. YouTube'da Medyali TV.
Medriyeli.
Medyali.
Ha.
YouTube'da, internette.
Ha ha.
Tamam.